Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçi botu nasıl yapılır bunu göstereceğim. <clears throat> Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu like atarsanız çok sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Oyuna girdik. Şuradan profilimizin üstüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra şuradaki yazan sayıları kopyalıyoruz. Sonra ben size linkini veririm. Ee, Roblox Booster e, altı bin yazıyoruz ve şuradan Hakiye yazan yere tıklıyoruz. Sonra şuradan Get Started diyoruz. Roblox'u seçiyoruz. Şuraya bakın, follower bot diyor. Takipçi botu yani. Ee, reklam çıktı. Heh. Ee, buraya C T R L V yapıp yapıştırıyoruz. Sonra bot followers diyoruz. E, dedikten sonra takipçiler gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ee, isterseniz buradan aynısını arkadaş botu olarak da yapabilirsiniz. Ama sekiz dakikada bir yapmanız gerekiyor galiba. Ee, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.